Hepinize merhaba dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün uçakta birkaç kişiyle arkadaş olduk. Aşağı geleceklerini söylediler. Şu an birlikte atlıyoruz galiba, bilmiyorum ama. Yani birbirimizi vurmayalım diye anlaştık ama. Hadi hayırlısı. Bak birisi geldi. Hello. Gel kanka gel. Tamam gel kanka. Hello gel. <laughs> Evet, şu an düşmanımla birlikte oynuyorum. Gördüğünüz gibi. Umarım yanlışlıkla birbirimizi vurmayız. Yani şu an tek korkum o. Hadi hayırlısı bakalım. Yani bu oyunda düşmanınla birlikte oynamak ne kadar doğru bilmiyorum ama
Created with free version for non-commercial use.
bakalım. Yani inşallah yanlışlıkla falan vurmayız ya. Ya bir de adam gelip sıkıyormuş. <laughs> Yani kanka sıkmayasın bak yanlışlıkla falan. Tamam okey, alıyorum. Gel. Ben üste çıkıyorum kanka. <laughs> Yani bakalım ne olacak şu an. Bayağı bir heyecanlıyım. Yani düşmanımla birlikte oynuyorum çünkü. Ya <laughs> kankam ya. Uçakta tanıştık. YouTuber olduğumu söyledim. Hani sağ olsunlar kendileri destek oldu. Böyle birlikte oynayacağız artık. Umarım birbirimizi vurmayız ya. Yani buraya da bayağı bir atlayan olmuştur diye düşünüyorum. Yani bayılma olayı da yok çünkü. Direkt öldün mü gidiyorsun. Birbirimizi vurursak hiç iyi olmaz. <laughs> Ya abi şu an çok enteresan bir şey yapıyoruz. Adam var. Vay vay kankam gel. Adam burada. <laughs> Ya, çok iyi. Şu an çok iyi. Yani düşmanımızla birlikte oyun oynuyoruz. Adam mı gördün kanka, ne oldu? Geldim.
Gel kanka, benle gel. Hani birbirimizden de ayrılmak istemiyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Adam. Dur kanka, ben bir onu vurup geleyim hemen. Okey, bitti. <laughs> Düşmanımızla oyun oynuyoruz ya. Yani umarım bu yasak bir şey değildir oyunda. Çünkü banlanmak falan istemiyorum. Bir de onunla uğraşmak istemiyorum çünkü. Gerçi yasak bir şeydir de. Umarım banlamazlar. Kanka sen nereye gittin? Bak kaybolma. <laughs> Sonra birbirimizi bulamayız. Gel. Şu bomba bomba. Oha. Adam buradaydı sanki ya. Kanka çık yukarı. O ne oldu ya? Of cana bak.
Created with free version for non-commercial use.
Kanka kit yok bak. Eyvallah, çok sağ ol. 556 bitti ya. Evet, airdrop da geldi şu anda. Bir şeyler var mı kanka? Hemen şöyle bir bakalım. Kask var. Başka bir şey bıraktın mı? Şu iki yeleği alayım ya. Benimkisi hasarlı çünkü. Şu ıvır zıvırları atalım artık. Şu an lootumuz 10 numara.
Tamam.
Evlere doğru geçelim ya. Burası çok açıkta kalıyor. İki kişiyiz.
Aynen öyle.
Bir tane daha.
Kanka bak adam var. Gel. Helal kankam sana ya. 10 numarasın. Kanka bana da bir şeyler bıraksaydın keşke ya.
Bana gidelim ya. Gel. Şuradaki aracı alıp gidelim.
<laughs> Ya çok iyi.
Gel aracı.
Çok iyi.
Kaçıyorum ben.
Ne dedi şu an anlayamadım ama. Gel kankam.
Taklidi yap, bot adam ol.
O ne lan? Sanki farklı bir ses var.
Taklidi yaparsan adam rakip satmıyor.
Şurada 250 yönünde 260 17.
Tek oynuyorsun ama
Hayda tüh.
yanında bir tane adam var mesela.
O nerede ya? Göremedim adamı şu anda.
Gel şurada saklan da o.
Adam nerede göremedim, görsem.
Bir kişi daha var orada.
Oo, aldılar.
İki kişiler.
Nasıl iki kişiler ya? Onlar da mı bizim gibi acaba? Kankam çok açıktayız. Of. Kanka gel gel. Gel bak bunlar bizi yer. Ya bazen geri çekilmek de lazım. Yani sürekli saldıran takım sen olacak değilsin zaten.
Created with free version for non-commercial use.
Lan bizim adam aşağı atladı. Aa, gördüm. O bizim adam mı? Bak korkuyorum, sıkacağım şimdi. Sıkarken bile korkuyorum. Bizim adam nereye gitti şu an? Yani umarım ölmemiştir. En son aşağı atladı. Hemen şöyle çağırayım bari. Nereye gitti bu adam ya? Şu an onu düşünüyorum. Umarım ölmemiştir.
Created with free version for non-commercial use.
Aa, burada burada burada. Çok iyi.
Neredesin ya? Sen neredesin? Bir tane adam vardı burada. Ben onu sen zannettim ha.
Vur.
Kıyafet değiştirdi falan.
<laughs> Allah Allah.
Gel şuraya gel.
Ya, adam bir tane atladı gitti ya.
Duyuyor beni. Beni duyuyorsan yere yatsana.
Tabii ki de duyuyorum.
Ha tamam. Tamam gel.
Ya şu an efsane bir maç.
Vardı ya. Bak tepe daha güzel.
Oo, bizim adam bitirmiş bunların işini hep. 10 numara. Ay yanlışlıkla sıktım.
Bak az kaldı. Birinci olacağız. Bu tepedekilerine dikkat edelim.
Hadi ben de geldim.
Şu an maç çok eğlenceli arkadaşlar. Yani bu kadar emeğe karşılık like atmayı unutmayın.
Oldu ya, bu kimdi ya? Bana doğru koşuyordu. Aldın mı? Almışsın.
Tamam, buna gerek yok. Bizim adam gene bir yere gitti. Bak. Hani bak şu pozisyonda birimiz yese.
Kıyafetleri çıkarın istersen. Çıkaralım. Gel 4x var bende.
Sikini
Bende de var, bende de var. Gerek yok.
Dur şunu kıyafetleri çıkaralım.
demiyor.
Kanka kıyafet çıkartırsak
Yok mu? Tamam.
olmaz yani.
Gel. 4'ü al, 4'ü al. Lazım değil bana.
Bana da lazım değil ki. Hatta alayım ya. M4'e takarım bak. Şu an maç çok iyi gidiyor. Hemen bir durdurayım, konuşayım.
Arabanın arkasında. Arabayı tarayın.
Dur. 325'te araçta.
Tamam.
Bildiği gibi gidecek de etraf. Arabanın arkasında.
Dur kanka, ben de sana doğru geleyim. Şöyle. Hatta M4 ile sprey atalım.
8.
Orayı niye istedi acaba?
Şimdi
Adam full isteyerek oynuyor şu anda.
Hadi bin araca da.
Ben geçiyorum.
Nereye?
Kanka bir ağacın arkasında.
Siz.
Aynen. Ağacın arkasında yüksek ihtimal.
Yalnız yetmemişsin.
Son 9 kişi.
Koşuyor. Bir tane yedi.
Bitti. Çok iyi.
Ama leşimi çaldın ya kanki. Döverim bak.
<laughs> Çok iyisin.
Dur.
Adam haklı. <laughs> Şu an leşini çaldım. Hiç iyi bir şey yapmadım.
Gel otur gel. Dibimize drop gelmiş. Git 3'ten gel. Gel. Sen git. Bir satıyorum oraya, tamam mı? Korkma.
Okey tamam. Ölürsem bak. Ölürsem seni izleyeceğim. Okey kanka. La zaten ben üçüm de. Belki AVM falan bir şeyler çıkar. Of, AVM çok iyi.
Hadi gidelim. Gel.
Bir dakika kanka, geliyorum bir dakika. Geldim. Kanka ne yaptın, direkt aşağı mı atladın? Geldim. Ha, şu an rakiple birlikte oynuyoruz. En sonu tavallaşırız galiba ya <laughs> yüksek ihtimal. Ya da oyunu ona mı salsam bilmiyorum. Hakkı aslında çünkü adam hani bayağı sağlam oynadı. Kankam çok iyisin. Tamam. Bak yakın duralım, sesin kesilmesin. O AVM.
Otur. Yatıyor. Bekle. Bekle ben bir atayım. Bekle.
Gördüm.
Lan be.
Lan nasıl gitmez o mermi?
Hadi ya o. Tamam 1-7.
Hadi bir daha yedir.
Ya hayda.
Kanka ne oldu, öldüremiyor mu? Ne oluyor?
Nasıl yemedi ya?
Son diyor değil mi?
Geldim kanka. Arkadaşlar bu video bence güzel bir like'ı hak ediyor yani. Abone olup destek olabilirsiniz. Aha. Son 3 kişi. Hadi bakayım. Eksi biziz zaten.
Ama yok ya, gel gel tepeye gidelim, gel. Çok salla.
Sadece
Duralım 5 şeklinde. Sağlı sollu.
Created with free version for non-commercial use.
Tamam. Adam diyecek bunlar ne yapıyor? <laughs> Yani ben olsam şu kayanın arkasında saklanırdım.
Tepede.
Hani?
Çalıymış. Ama arkamızda kamuflajlı var ha.
Aynen.
170.
Adam yüksek ihtimal bir yerlerde saklanıyor ama.
Binip tırlayın. Adamı
Bu tarafta bir yerde ama. Gördün.
Helal be kanka.
Helal.
Winner dedim.
Ne yapalım acaba, birbirimizi mi tavlayalım?
Hala loot yapıyorum.
M4'ümü alayım dur.
<laughs> Şu an efsane bir maç.
Ne yapayım oğlum? Bir kaldık ya. Şöyle bir de üstüne üstün bir de. Ha, tavan mı yapalım?
Hava çalayım.
Tava yapalım hadi bakayım.
Sanki o zaman canı fulleyim bekle. <laughs> Tava var mıydı bende? Var.
Hem de mis gibi.
Round 1 hadi.
Sayacağım. 3
Hadi.
Baş.
Kanka. Hadi bir tane yedin.
30 yönüne bak, tepeye var ya. Oradan bizi kesebilir bak.
Aynen. 30 yönü. Ha, tamam. Şu yönden bahsediyor.
Aynen tepede.
Ha,
Acaba baktı ama.
gördüm.
Dürdü. Başka bir tane daha mı var?
Öldürmüş, tamam.
Dürdü orada pusuya yatmış. Baktı iyi gitti ama.
<laughs> Helal olsun sana. Hadi kanka.
Abimi burada öldür.
Gel buraya. <laughs> Lan ekranı göremiyorum.
<laughs>
Lan öl artık. <laughs> Şu an çok iyi bir maç.
Yok.
Naruto Türk. O yüzden oynuyoruz zaten.
Evet, maç çok iyi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ne kardeş? He, video çekiyorum.
Çok iyi bir maç. Videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.